Değerli öğretim elemanlarımız, bu videoda sistem arayüzünü tanıtacağım. Arayüz temel olarak üst, orta ve alt kısım olmak üzere 3 kısımdan oluşmaktadır. İlk olarak üst kısımda ana sayfa, derslerim, raporlar, dosyalarım, takvim, soru bankası, iletişim araçları ve diğer seçeneklerinin bulunduğu ana menüyü görmekteyiz. Ayrıca sağ üst tarafta bildirimler, geri bildirim formu ve profil ayarları butonları görülmektedir. Ana sayfaya tıkladığımızda giriş ekranı görüntülenmektedir. Burada tüm aktivitelerin ve derslerin kısa dökümleri yer almaktadır. Derslerim kısmına tıkladığınızda sol tarafta verdiğiniz ve arşivlenmiş dersleriniz, orta alanda aktif dersleriniz listelenmektedir. Sağ tarafta yer alan Derslerime Git butonu aracılığıyla derslerim sayfanıza ulaşabilir, burada vermiş olduğunuz tüm dersleri listeleyebilirsiniz. Raporlar menüsüne tıkladığınızda öğrencilerinizin dersinize katılım durumlarını görmek için günlük ziyaretçi raporu alabilir veya aktivite raporları kısmından öğrencilerinizin ders içerisinde eklemiş olduğunuz aktivitelere katılımları ile ilgili olarak istatistiki bilgilere erişebilirsiniz. Dosyaların menüsünde aktivite oluştururken sisteme yüklemiş olduğunuz PDF, Doc, JPEG, MP4 gibi mevcut dosyaları görüntüleyebilirsiniz. Bu ekranda var olan dosyaları silebilir veya yeni bir dosya yükleyebilirsiniz. Takvim kısmında daha önceden oluşturduğunuz aktiviteleri günlük, haftalık veya aylık takvim modlarında görüntüleyebilirsiniz. Soru bankası menüsü aracılığıyla yapacağınız sınavlarda yer alacak soruları hazırlayarak sisteme yükleyebilirsiniz. Ayrıca daha önceden eklemiş olduğunuz soruları görüntüleyebilir, düzenleyebilir veya silebilirsiniz. İletişim araçları kısmında mesajlar, duyurular, forum ve yardım alt menüleri yer almaktadır. Mesajlar kısmından öğrencilerinizle grup veya bireysel olarak mesajlaşabilirsiniz. Duyurular kısmında size gönderilen ve sizin öğrencilerinize gönderdiğiniz duyuruları görüntüleyebilir ve düzenlemeler yapabilirsiniz.
Forum kısmında genel bir konuda veya ders için bir tartışma konusu belirleyebilir ve bu konu üzerinden öğrencilerinizden dönütler alabilirsiniz. Yardım menüsünde ise öğrenme yönetim sisteminde karşılaştığınız bir sorunla ilgili olarak Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi destek personelleriyle iletişime geçebilirsiniz. Diğer menüsü altında yer alan KSU web sayfası linki aracılığıyla üniversitemiz web sayfasına erişebilirsiniz. Ana sayfada ve tüm sayfalarda sağ üstte yer alan zil düğmesine tıklayarak gerçekleşen olaya göre ders, mesaj, duyuru, takvim ve forum gibi alanlardaki yeni bildirimleri görüntüleyebilirsiniz. Ana sayfada ve tüm sayfalarda sağ üstte yer alan içinde ünlem olan konuşma baloncuğu düğmesini tıklayarak sistem hakkında geri bildirimde bulunabilirsiniz. Ana sayfada ve tüm sayfalarda sağ üstte yer alan profil düğmesini tıklayarak profil bilgilerinizi görüntüleyebilir, İngilizce ve Türkçe dil seçimlerinden bir tanesini yapabilir, oturumu kapat düğmesini tıklayarak oturumunuzu kapatabilirsiniz. Orta kısımda sol tarafta derslerim, sağ tarafta ise zaman çizelgesi yer almaktadır. Derslerim bölümünde aktif olarak verdiğiniz derslerin listesi görüntülenecektir. Sizin ekranınızda burada birden fazla ders olacaktır. İlgili derse girmek için dersin adına tıklamanız yeterlidir. Dersler listesinde ana dersin adı, dersin ve eğitmenin adı yer almaktadır. Sağ tarafta ise saat simgesinin üzerine gelindiğinde zamanı dolmaya yakın olan aktiviteler ve başlamış aktiviteler görüntülenir. Mesaj simgesi dersin formuna yeni eklenmiş bir mesaj varsa bunların sayısını bildirim olarak görüntülememizi sağlamaktadır. Bu bildirim simgesinin hemen sağında ders ilerleme durumu yüzdesi yer alır. Bu alanda eğitim verilen öğrencilerin ders ilerleme oranlarının ortalaması gösterilmektedir. Derslerime git linkine tıkladığınızda tüm derslerinizi görüntüleyebileceğiniz derslerim sayfası açılacaktır. Tüm derslerinizi görüntülediğiniz bu sayfada arama veya filtreleme yaparak derslerinizi listeleyebilirsiniz. Zaman çizelgesi bölümünde aktiviteler zamana göre sıralanmıştır. Aktivitenin adına tıklayarak aktivitenin olduğu haftaya geçiş yapabilirsiniz. Zaman çizelgesi bölümünde tümünü göster linkine tıklayarak tüm aktivitelerin tüm zamanlardaki gösterimini görüntüleyebilirsiniz. Burada tüm aktiviteleriniz listelenecektir. Aktivite adlarına tıklayarak aktivitenin olduğu derse ve haftaya geçebilirsiniz. Sağ üstte yer alan filtre düğmesine tıklayarak sadece ödev, sanal sınıf, sınav aktivitelerini görüntüleyebilir veya tüm düğmesini tıklayarak tüm aktiviteleri görüntüleyebilirsiniz.
Alt kısımda sırasıyla sanal sınıf, mesajlarım, forumlar, duyurular, sınav, ödev ve anket bilgi kutuları yer almaktadır. Bu bilgi kutuları içerisindeki linkler aracılığıyla ilgili içeriğe hızlıca ulaşabilirsiniz. Profil ayarları içerisinde bulunan tercihler ve uyarılar sayfasında bilgi kutularını ekleme, çıkartma yapabilir veya ekrandaki yerleşimlerini değiştirebilirsiniz. İyi günler dileriz.